İkisi de aynı kutu. Hangisinin içinde ne var bilmiyorum. O yüzden önce bunu aç.
Tamam. Tamam. Aşkım. Mükemmel bir doğum günü hediyesi gerçekten. Neyim bu? Nivell'in Liquid Blusher. Ben bunu özellikle seçerek aldım bu arada.
<laughs> Ya tamam dur.
Ben de benim şansım.
<laughs>
Yani gerçekten hayatta yüzde elli şansım var.
Ama kutular aynı.
Aa. Aa. Karımcım kazandı. Bana aldı. Teşekkür ederim.
Evet, altı sakın kocasının parasıyla aldı diye yazmayın yani.
Sen bana, ben sana aşko. Üstüne kablo çıkmıyor mu? Gerçekten mi yani? Bu kadar mı kıstınız? Vay anasını ya. Kulaktan nasıl düşmüyor? Çok iyi.
Şimdi sen de bana alman lazım. <laughs>
Ben de sana alırım. Bu arada harbi hiç kulaktamış gibi değil yani.
Çok güzel duruyor. Estetik.
Çok hiç kulaktaymış gibi değil. Teşekkür ederim mümkün.
Hmm.
Oo. Ben sana daha iyilerini alacağım inşallah.
Güzel günlerde kullan.
Değil mi kızım?